Sayın Volkan Bozkır Bey aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Üsküdar'ımızın ak yüzlü anneleri, hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel günde, bu güzel Üsküdar gününde, bu kadar güzel bir havada bizimle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben sözlerimi fazla uzatmadan bizi buraya toplamamıza vesile olan Sayın Bakanımıza sözü bırakmak istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Arz ediyoruz.
Gerçekten Türkiye'de kadınların olduğu her yer hem daha renkli oluyor, hem daha güzel oluyor, hem de eğer önümüzdeki büyük Türkiye'ye bakacak olursak da kadınlarımız olmadan gerçekten bunu gerçekleştirmemiz mümkün değil. Bugün kadınlar dünya nüfusunun aşağı yukarı yarısını oluşturuyor ve kadınların ekonomik ve sosyal kalkınmanın getirdiklerinden de aynı oranda faydalanmaları gerçekten en büyük hedefleridir. Ancak dünyamızda kadınların sayısı erkeklerin sayısına eşit de olsa maalesef ekonomik, sosyal ve siyasi alana baktığımızda kadınlarımızı erkeklerden sayı olarak katılım açısından oldukça geride görüyoruz. Demokratik bir toplum yapısına, müreffeh bir toplum yapısına kavuşabilmemiz için de ancak kadınlarımızın bu rakamsal açıdan eşitsizliğinin giderilmesi en büyük atılacak adımı teşkil ediyor. Tabiatıyla Türkiye'de birçok sıkıntılarla gelindi bu noktaya. Öncelikle kadının hem ekonomide hem sosyal yaşamdaki rolünün güçlendirilmesinin önündeki en büyük engel eğitim oldu. Ve AK Parti döneminde kadınlarımızla ilgili olarak atılan adımların en başında da öncelikle kız çocuklarımızın eğitimi, daha sonra üniversite eğitimi, ondan sonra kadınlarımızı sadece ailedeki mevcudiyetini doğuma bağlayan bir konumdan ailenin gerçekten katkı sağlayan, ülkeye hizmet veren ve ailenin bütün yükünü omuzlarında taşıyan bir konuma getirmek oldu. Hadi Kızlar Okula planlaması Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi hanımefendi Emine Hanımefendi'nin başlattığı bir kampanyadır. Böylelikle hem kız çocuklarına okula gittikleri takdirde belli bir miktar katkı anneye verildi. Onun yarısına yakın bir miktar oğlan çocuklar için verildi ama o çocukların yetiştiricisi anne hem bir ekonomik güce sahip oldu hem de o sayede kız çocuklarımızın okula gitmesi imkan dahiline girdi. Tabiatıyla bunun sonrasında ilkokula giden, ortaokula giden, liseye giden kızlarımız üniversiteye geldiklerinde başörtüsü nedeniyle üniversiteye gidememek gibi bir sıkıntıyla karşılaştılar. Yani bir erkek çocuk Türkiye ile ilgili olsun, dünya ile ilgili olsun son derece sıkıntılı görüşlere sahip olduğu zamanlarda üniversiteye girebildi. Ama pırıl pırıl kızlarımız sadece dini inançları nedeniyle başörtüsü kullanmak tercihini yaptıkları için üniversiteye alınmadılar. Ama <clears throat> bu da tabiatıyla geride kaldı. Allah'a şükürler olsun. Artık <clears throat> ilkokuldan üniversite sonuna kadar tüm <clears throat> kızlarımız, kadınlarımız eğitimin her türlü kademesinde yararlanma imkanına kavuştu. Tabii parlamentoya baktığımızda 2011 seçimlerinde parlamentoya 79 kadın milletvekilimiz girdi. Ve böylelikle %14 oranına ulaştı. Ama aslında parlamentoda da kadınlarımızın %50 oranına ulaşması, erkekler kadar imkana, sandalyeye sahip olması önemlidir. Tabiatıyla bunun da önündeki engellerden bir tanesi yine başörtüsüydü. Ama bu dönemde başörtüsünü kullanan milletvekillerimiz parlamentoda yer aldı ve hiçbir şekilde bir sorun olmadı. El ele, gönül gönüle başörtüsü olan olmayan insanlarımız üniversitelerde, sokaklarda, kamuda, mecliste rahat rahat bu ülkenin birinci sınıf vatandaşları olarak hayatlarını idame ettirdiler.